Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Evet, bütün güzellikler sizlerin olsun inşallah. Evet arkadaşlar, harika güzel menekşelerimle açtım şöyle videomu. Bunları size göstereceğim ama arkadaşlar, önce menekşe bakımını da anlatacağım ama konumuz aslında episkiyalar. Episkiyam var benim şöyle çok güzel harika bir prensesim. Evet, yapraklarının güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Episkiyaların özelliği zaten yapraklarının güzel olması. Çiçekleri çok fazla aşırı gösterişli olmasa da bu kadar güzel yaprağın üzerinde o minik minik çiçeklerin açışı var ya, harika güzel açıyorlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öncelikle menekşe bakımını anlatayım size. Aslında menekşe bakımı değil de tıpkı episcia ile hemen hemen kardeş gibiler. O yüzden ikisini aynı ekrana aldım. Daha önce menekşe bakımını çok paylaştım ama episcia bakımını hiç paylaşmadım. Öncelikle menekşe bakımını hemen kısacık geçeyim. Menekşeler aynı tıpkı şeyler gibi, episkiyalar gibi yapraktan ürüyor arkadaşlar. Yan dallarındaki çeliklerden ürüyor. Yapraktan tamamen ister suda köklendirin, ister toprağa direkt dikin, nemli toprakta, isterseniz de sera yöntemini alın. Orada geçirgen bir toprak olması gerekiyor ve toprağının da ne çok çamur ne de çok kuru olması gerekiyor. Tıpkı episkiyalar gibi. Episkiyalar tıpkı bunlar da yan dallarından, çeliklerinden ve yapraklarından tutuyor arkadaşlar. Evet, 15 derecenin altında ve 27 derecenin üstündeki sıcaklıktan kesinlikle ikisi de nefret eder. Ceyranda kalmaması gerekiyor. Hem menekşelerimiz hem episkiyalarımız. Ceyranda kalmayı hiç sevmiyorlar. Aşırı güneşi kesinlikle sevmiyor. Direkt güneşi sevmiyorlar. Perde arkasından güneş almaları gerekiyor. Evet, şöyle göstereyim. Bunlar Picasso özel tür menekşeler arkadaşlar. Evet, gelelim şöyle gördüğünüz gibi episkiyaların şu güzelliğine. Yaldızlı gibi çok çeşitli türleri var arkadaşlar bunların. Yapraklarını gördüğünüz gibi ışıl ışıl yaldızlı gibi yaprakları var. Ve tıpkı çilek gibi böyle çeliklere uzanıyor, dallara uzanıyor. Ve bunlardan da kesip mesela şuradakinden şuradan ben kesmiştim arkadaşlar. Ve kestim, üretmede kullandım. Ama menekşeler gibi yaprağından da üretebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi buradaki yaprağı şöyle kesip istediğiniz gibi dikimini yapabilirsiniz. Ben hemen şurada göstereyim. Daha önce diktiğim çelik bu. Hemen buradan kesmiştim. Şu anda gayet de güzel. Yaklaşık bir hafta oldu dikeli. Hiç solmadı, buruşmadı.
Ve orman toprağına dikilmiş. Geçirgen toprağı çok seviyorlar. Buradaki de birazcık hazır toprak. Torf var. Biraz da perlit, biraz da vermikülit var arkadaşlar içerisinde. Gördüğünüz gibi biraz da ışıldıyor toprak. Buradaki de hemen hemen hazır toprakta dikili sayılır. Ama ben orman toprağını tercih ediyorum. Orman toprağına dikebilirsiniz. Tabi bulamayan da kaliteli bir toprak alıp çiçeklerinizi dikebilirsiniz. Evet, ne kadar aralıkta sulayabilirsiniz? Toprak nemini bakacaksınız. Benim şu anda toprağı gayet de nemli ve kesinlikle toprağa, suya ihtiyacı yok. Suyu toprak nemi kurur kurumaz sulamanız gerekiyor arkadaşlar. Çok aşırı susuz bırakmayın çünkü suyu ve şeyi seviyor. Nemi seviyor. Nem derken yazın olan o nemi sevmiyor arkadaşlar. Menekşeler gibi. Toprağını, yaprağını şeyin yanına ben böyle hem toprağını sulu koyuyorum hem de bir kabın içerisine su koyuyorum, su bırakıyorum. Mesela şuradaki şişelerde, soda şişelerinde su var. Bardaklarda su var. Episcia'da buradaki nemi alıyor arkadaşlar. Buradaki bu kaplarda su olmasa, şişelerde su olmasa ben ayrıyeten yanına bir kap koymam gerekiyor. Su kabı koymam gerekiyor. O yüzden o yazın olan o nem, o sıcaklar, deniz havası olan yerlerde, deniz olan yerlerdeki o aşırı sıcaktan dolayı olan nemi kesinlikle demiyorum arkadaşlar. Sudan alınan o buharı, nemi diyorum ben. Evet, menekşe dediğim gibi menekşe gibi episkiyalarda hem yaprağından hem de çeliğinden çok kolay tutan bir bitki. Menekşe gibi birazcık nazlı, dikiminde çok çabuk kolay çelik veriyor ama eğer uygun ortam olmazsa, hemen susuz kalırsa hemen kendini belli ediyor zaten ve hemen kurumaya yön alıyor. Daha önce benim farklı türlerden de vardı episkiyalarım ama ben evde olmadığım için yazları Afyon'a gidiyordum. Evde olmadığım için episkiyalarım kurumuş arkadaşlar. Deprem nedeniyle, burası Osmaniye bu arada. Deprem olduğundan için ben Konya'ya gittim. Oradan da Afyon'a geçtim annemlere. Ben oradan gelene kadar susuz kalmışlar. Veya 5-6 tane episcia kurumuş. Sadece bu prenses kalmıştı. Tabii o zaman küçüktü. Az önceki benim gösterdiğim çelik kadardı. Ama ondan sonra ben geldikten sonra tabii ablasını gördü, neşelendi. Harika güzel oldu. Bakar mısınız şu güzelliğe, şu prensese? Aslında bunun kırmızı açanı var, pembe açanı var, mavi ve hatta sarı bile açanı var. Benim bu hiç açmadı daha. İnşallah göreceğiz çiçeğini ve çiçeğini de görürsek nasip olur da kurumazsa.
Ben tabi annemlere gideceğim arkadaşlar. Sürpriz yapacağım. Orada yayınlarım herhalde ben bu videoyu zaten. Normalde ben anneme sürpriz yapacağım için bu videoyu yayınlamayacağım burada. Çünkü videomu izler, sıkı takipçimdir kendisi. Videomu izler ve görür. Benim geleceğimi anlar. Sürpriz yapalım dedik. Biraz vişne toplayacağız. Biraz bahçeyi. Bu arada annemin bahçesi harika güzel olmuş. Onu da size çekip paylaşacağım inşallah. Evet, bu arada kanalımıza yeni gelen takipçilerim için söylüyorum. Lütfen kanalımıza ücretsiz olaraktan abone olup ve zil butonunu da açarsanız yeni yayınlayacağımız videodan haberdar olursunuz arkadaşlar. Like'larımızı unutmayalım lütfen. O kadar çok güzel izleyen takipçilerim var ki like atmayı maalesef ki ya ben hani YouTuber olmadan önce hiç ben farkında değildim böyle şeylerin. Hani olsa olur, olmasa da olur diye. Ama şimdi izlediğim için, kendi emeğini bildiğim için, kendim bu işin içinde olduğum için like atmadan, izlediğim bir videoya like atmadan kesinlikle geçmiyorum. Yorum atmadan, en azından bir şeyler yazmasak bile bir çiçek, böcek, emoji de eklersek çok sevinirim. Ben de öyle yapıyorum çünkü yorum yazmaya vaktiniz yoksa bile en azından hem like atın hem de bir iki çiçek böcek atın arkadaşlar. Ve zil butonunu da açarsak hemen bütün yayınlayacağımız yayınlardan da size bildirim gelecek. Oradan İlk siz haberdar olup izleyebilirsiniz böyle çiçek bakımlarını. Bir de hangi konuda olursa olsun, merak ettiğiniz hangi konu olursa olsun çiçekler hakkında videomun yorumlar kısmına eklemeniz yeterli arkadaşlar. Oradan ben mutlaka dönerim. Hatta bazen gecemi gündüzüme katıyorum. Yorumlara döneceğim, cevap vereceğim diye. Buradaki farklı tür arkadaşlar. Bunun ikisi aynı tür galiba. Çünkü aynı renk açtılar. Yaprak tonları da aynı. Bunlar biraz bordoya yakın, biraz fuşyaya yakın açıyorlar. Ve buradaki prensesimiz de mavi açıyor. Açık mavi açıyor arkadaşlar. Açık eflatun da değil de şöyle biraz mavi tonlarda açıyor. İnşallah bu Ağustos ayı sıcaklarında atlatırsak, şimdilik gayet de sağlığımız yerinde. Temmuz ayını atlattık. Çok şükür. Ağustos'a girdik. Ağustos ayını da atlatırsak nasip olursa. Bu prensesimiz de tabi bu arada episkiyamız.
İnşallah bu Ağustos'tan sonra daha güzel, daha coşkulu olurlar. Her sene çok menekşe kaybediyorum. Hatta episka bile dedim ya kaybettim. İnşallah bu yaz kaybetmemeye çalışacağız. Hani evden ayrılmasam sorun yok. İyi kötü ben onların dilinden anlıyorum ama bu prensesler de çok kaprisli. İkinci bir eli çabuk biliyorlar. Yer değiştirdiğimiz zaman strese giriyorlar. Tabii ikinci elin bakımı bir başka. Nasıl herkes kendi çocuğunun dilinden anlarsa ben de kendi çocuğumun dilinden anlıyorum. Kendi çiçeklerimin dilinden anlıyorum. Komşum sağ olsun bakacak. Allah razı olsun. Güzel komşucuklarımız var burada. Komşuculuk ilişkilerimiz çok güzel. Allah razı olsun bakıyorlar. Şimdi komşuma inşallah nasip edecek, teslim edeceğim çiçeklerimi. Allah'ın izniyle sağ salim inşallah en az kayıpla gelirim. İnşallah kayıp olmaz. Ama yapacak bir şey yok. Olursa da komşumun elinden gelen güzel bakımı yaptığından çok eminim. Çünkü kendi çiçeklerine de bakıyor. Sağ olsun ama benim sorun benim çiçeklerimde. Benim kaprisli hanımlarda. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İnşallah güzel dakikalar geçirdik ya. İnşallah güzel bir terapi olmuştur bu video bize. Ben çok mutlu oldum. Sizin evlerinize konuk oldum. Sağ olun. Allah razı olsun. Videomu da sonuna kadar izlediyseniz, bu videoyu buraya kadar da geldiyseniz bin şükürler olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Ve like'larımızı da unutmazsak tam destek olur ve videomuzu da paylaşalım arkadaşlar. Kendi sayfalarınızdan, kendi arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza kendi sayfalarınızdan paylaşabilirsiniz. Ve Instagram hesabım, TikTok hesabımı da takip edebilirsiniz. Reels videolar paylaşıyorum. Bu prensesleri de paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.